Merhabalar. Günlük fal yorumu yapmaya geldim. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Hadi bakalım. Niyetlerinizi alın canlarım. Benim birlikte güzel bir fal yorumlamaya çalışalım. Haydi bakalım. Neyse halimiz çıksın falımız. Bakın daha sıcak fincanımız. Evet, hadi bakalım. İnşallah güzel bir şeyler çıkar. Evet. <clears throat> Evet ya, artık sıkıntılar, dertler, kederler gitsin arkadaşlar. Biraz rahat edelim ya. Gözü gördünüz mü? Hemen bak böyle kaşları özellikle de biraz kalın kaşlı birisinin gözü değmiş size. Hemen bakın burada yeni güzel güzel yeni başlangıçlar yapacağınız bir zaman. Sıkıntılarınız biraz gözden dolayı sıkıntınız var. Demek ki nazar almışsınız. Nazardan dolayı sıkıntı çekiyorsunuz. Bunun için yapmanız gereken şeyleri var. Onları yaparsanız rahatlarsınız canlarım. <clears throat> Hemen böyle yakında bak hemen şurada bir aydınlık yol. Şimdi şöyle bir şey, hayatına temiz aydınlık bir yol çiziyorsun. Bak bir yol çizmeye karar vermişsin. Şimdi bugünlerde kendini biraz böyle e, nasıl diyeyim? Biraz böyle geç, geçmişe dalıp dalıp gidebilirsin. Ne denir? Nostaljik. Evet, kendini biraz <laughs> nostaljik hissedebilirsin. Böyle geçmişe dalıp dalıp gidiyorsun. Ne bileyim işte çocukluğun olabilir ya da yaşadığın ilişkiler olabilir. Bunlarla kendi içinde hesaplaşmalar yapıyorsun. Bugünlerde bu birkaç gün demek ki böyle bir zamandasın sen. <clears throat> Hemen burada E, F, bakın E ve F harfleri çıkmış. beş var şurada da. beş vakte kadar E, F gibi harfler, o harfleri kendinize göre alın. Böyle e, bir kalabalık ortama gireceksiniz. Hemen bakın bu kalabalık ortamda e, acaba bir kutlama gibi ya da böyle bir e, nikah gibi olabilir. Nikah töreni gibi bir tören olabilir. Çünkü herkes böyle ayakta duruyor sanki. E, hani böyle düğün olsa oynayanlar falan çıkıyor ama burada herkes ayakta durmuş. Ben ya bir böyle bir e, kutlama gibi ya da bir nikah töreni gibi bir törene katılacaksın. Üstünde aydınlık temiz çıkmış. Sıkıntıların zaten geçecek yakında. Şurada büyük bir rahatlama yaşayacaksın. Bak hemen böyle sıkıntılarını falan atıyorsun ya. Yakın zamanda inşallah güzel bir rahatlama yaşayacaksın. Bak bu senin çizgin. Bu senin hayat çizgin, bak gördün mü? Dalgalanmalar, sıkıntılar, işte böyle ne bileyim parasızlık, onlar bunlar. Bunların hepsini inşallah atlatmayı başarıyorsun. Bak böyle kendine düz bir yol çizmişsin ve o yolda ilerlemek istiyorsun.
Bak şurada bir başarı elde edeceksin. Bakar mısın? Bak burada bir sivrilme var <laughs> senin için. Bir başarı elde edeceksin ve buradaki gözleri gördün mü? Bak ağızları bile açık bak. Bak gözler, ağız, böyle üç kişi senin e, ne iş yapacaksan onda bir başarı elde edeceksin ve böyle bu üç kişi senin böyle şaşırıyorlar. Bak ağızları bile açık kalmış resmen. Demek ki güzel bir şey yaşayacaksın. Böyle etrafındaki insanları da şaşırtacaksın. Burada gene bak bir gözler. Şurada bir H harfi var. Şimdi baş harfi H olan birisi. Baş harfi H olan biri seni destekleyen birisi bak. iki vakte kadar bir, iki ve beş rakamı çıkmış bak şurada. Şurada bir H harfi. Bir yola girmek istiyorsun ama bu yol şimdi bak sen bu yola karar verebilmiş değilsin. Belki bu yeni bir iş yolu olabilir ya da böyle hayatınla ilgili alabile-, alacağın bir kararla ilgili bir şey olabilir. Şimdi burada H harfi, baş harfi H olan birisinden <clears throat> güzel bir destek göreceksin. Yani böyle herkes, şimdi sen bu yapacağın şeyi herkese anlatıyorsun belki. Herkes böyle e, seni cesaretlendirecek tarzda yorumlar yapmıyorlar. Ama bu H harfli kişi kimse bu seni cesaretlendirecek. Yani sen, sana destek olacak diyeyim kısacası. Bir yol var. Evet bak burada bir, hatta o yolun sonunda ufak bir miktar para seni bekliyor. Burada paranın üzerinde de sen durmuşsun, senin paran. Tamam, o senin paran. Peş peşe telefon görüşmeleri yapıyorsun. Bak bu telefon trafiği neyse bir, iki, üç, dört, beş kere böyle. Yani birisi şimdi var ya bak, birisiyle bir yüzleşme yaşayacaksın. Böyle geçmişten gelen biri olabilir. Belki e, küs olduğun bir akraban olabilir. Kendini açıklamaya, ifade etmeye çalışıyor ama sen gerçekleri öğrenmişsin belki de. Böyle peş peşe peş peşe bir telefonlar. Bak birkaç tane aydınlık yollarım var. Temiz temiz yollar. Şurada bir ay yıldız çıkmış. Bu devlet kapısı ile ilgili bir işim var ve bu işin neyse bunu temiz bir şekilde halledeceksin. Şurada bak. Şurada gördünüz mü? Şurada iki kişi var. Sanki birbirlerinin ellerini tutmuşlar. Bakın <laughs> buradaki kişi kimse kaplumbağa gibi kabuğunu sırtında taşıyor sanki. Bak sırtında ya da belki büyük bir çanta var. Bir yere mi gidecek acaba? Asker mi acaba? Bakar mısınız? Sırt çantası var. Burada da birisi var. Onlar ikisi el ele tutuşmuş vedalaşıyorlar sanki. Onun yolu burası. Bak böyle kocaman kocaman adımlarla da gidiyor. Şuradaki ay yıldızı gördünüz mü? Bak ay yıldız. Hemen burada birisi var. İki kişi karşılıklı bu yıl bu bayraklı yerin üzerinde böyle bir e, konuşma yapıyorsunuz. Acaba böyle bir e, ne bileyim hani böyle aflardan maflardan faydalanmak için bir şeyler mi e, yapacaksınız? E, ne bileyim işte belki bir vergi borcunuz var, bunları ödeyeceksiniz falan. Temiz temiz sonuçlar elde edeceksiniz gibi çıkmış. Bayağı bir sıkıntılarından kurtulacaksın ve böyle kocaman kocaman adımlarla yürümeye başlayacaksın. Burada bir kısmetin var. Üzerine bakar mısın ne kadar gözler var.
Şurada bir mikrofon çıkmış. Yani böyle var ya, e, sesini herkese duyurmak istiyorsun. Yani böyle şimdi şöyle e, kendini duyurmak için neler yapman mümkün bunu merak ediyorsun ve bu bunun cevabını bulacaksın ve herkes seni duyacak, merak etme. Bak burada gene bir balığım var. Şurada yukarıda birisi var. Şurada da bir erkek çıkmış. Bak bu erkek buna bağırıyor gibi bir şey için, yani onu ona bağırıyor, ne diyorsa artık. Şurada bir bayan var. Sanki böyle karnı şişmiş. Bak hamile bir bayan ya da sıkıntıdan karnı şişmiş. Eğer bir hamile haberiniz yoksa sıkıntıdan karnı şişmiş bir bayan. Şimdi ona birisi bir sırrını vermiş. O fakat bu sırrı tutamayacak gibi, çünkü böyle karnı şişmiş, birilerine söyleyecek bunu. Kimseye vermeyin sırrınızı. Neydi? İki kişinin bildiği sır değildir. Kimseye vermeyin arkadaşlar sırrınızı. Evet. Bakın. Aydınlık, temiz yollar. Şurada bir kuş çıkmış. Bak böyle var ya, kuyruğuna bakar mısın? Kuyruğunun her yeri böyle kısmetlerle dolu. Böyle dolmuş dolmuş taşmış sanki. Bir de var ya çok böyle bir şeylerle uğraşılar, bir uğraşılar peşindesin. Bir oradasın, bir oradasın. Sürekli bir koşturmaca halindesin. Ama bunlar şimdi bu koşturmacaların sonuçlarını güzel alacaksın. Hani bir de koşturup koşturup da hiçbir şey alamamak var ama alacaksın, sen merak etme. Bunların sonuçları güzel olacak. Şurada bir şeyi yakalamışsın kucağında, ceylan gibi böyle geyik gibi ceylan gibi bir şey hanene doğru getiriyorsun. Burada büyük bir kuş çıkmış, yine büyük bir haber geliyor sana. Çok sevineceğin çok güzel bir haber. Sanki böyle bak şurada da hatta bu, bu kuş var ya, bakar mısın bak <clears throat> burada bir eşek gibi at gibi bir şey çıkmış ama oturmuş, gördünüz mü? Hatta bu haber bu senin muradın bence. Bu haber senin bu muradını bile ayağa kaldıracak. Bu yani bu gelen haberle istediğin her şeyi yapabileceksin. Şimdi bugüne kadar maddi e, olanaksızlıklardan dolayı bazı şeyleri yapabilmişsin, bazı şeyleri yapamamışsın ama bak maddi yönden çok büyük rahatlamalar var sana. İnşallah istediğin her şeyi, gönlünden geçen her şeyi yapabileceksin. Her girdiğin işte de inşallah başarı senden yana. Sadece bugünlerde biraz kendini böyle geçmişe dalıp dalıp giderken bulabilirsin. Bazen sana, sana yapılan haksızlıkları, hak etmediğin şeyleri düşünüp düşünüp üzülebilirsin. Biraz gözyaşların var. Yani böyle geçmişe dönüp dönüp demek ki biraz gözyaşı dökeceksin gibi. Tabağımıza da bakalım.
Hadi bakalım. Evet bak bu şimdi içindeki senin biraz ruhsal durumun galiba. Biraz gelgitlerin var. Şimdi böyle hani diyoruz ya geçmişe dalıp dalıp gidiyorsun falan. Bak bunlar hep senin yaşadığın sıkıntılı durumlar. Ne bileyim böyle belki böyle çocuk kalbinde bir şeylere üzüldün, bir şeylere kırıldın. Annenden, annen baban olsun. Ne bileyim belki kardeşine daha çok ilgi gösterdiklerini fark ettin. İşte sana o kadar ilgi gösterilmediği için kırıldın, üzüldün. Bunlara dalıp dalıp gideceksin. Bak burada da bir üç rakamı var. Gene şurada bir iki rakamı çıkmış. Şurada bir E harfi var. Ee, böyle evet birazcık sıkıntılı, üzüntülü zaman zamanlarım var. Ama bunlar geçici, merak etme, hiçbir şey kalıcı değil. Bak bu da senin galiba kısmetin, bakar mısın? Sanki böyle geçmişte taşıdığın bu yükler, bu üzüntüler, bu kırgınlıklar zaman zaman aklına geliyor. Bir, tür, bir türlü bunları aklından gönderememişsin. Hani şu an belki öyle bir durum yok ama o durumları yaşıyorsun. Bak şurada bir araba var, gördünüz mü? Ama çok güzel bir araba. Sanki böyle uzak bir yerden gelen misafirleriniz var. Bak bunlar on, önden gelen kısmetleriniz. Şurada iki katlı küçük güzel bir ev çıkmış. Bu evin önünde iki kişisiniz. Bak bu bir birisi bu, birisi de bu. Ee, şimdi bu ev acaba e, böyle hobi bahçesi falan gibi bir yer mi alacaksınız? Küçük çünkü, bakar mısınız? Bak burada sen ayaklarını, yani bu, bu sana bir sürpriz olabilir. Sen böyle var ya koşar gibi gidiyorsun sanki bu kısmete bakmaya. Bak şurada bir kısa boylu, bir uzun boylu zayıf birisi var. Bu ikisi bir yola doğru gider gibi çıkmışlar. Sanki şu öndeki var ya, bak öndeki anne ve oğlu gibi sanki. Sanki bu öndeki ellerini şöyle öne doğru uzatmış. Şurada bir şey var, onu almak istiyor. Yani bunlar bir kısmet yakalayacaklar galiba. Evet bak. Bak şurada da ellerini öne doğru uzatmış. Bak patileri, bak kulağı öne doğru uzatmış yatan bir kedi var. Yakında çok büyük rahatlık yaşayacaksın. Rahatlayacağın zamanlara doğru giriyorsun. Bugünlerde biraz maddi açılardan ufak tefek sıkıntılar çekebilirsin. Ama önümüzdeki ay çok rahatsın inşallah. Şurada bak görüyor musun? Sanki böyle bir çiçek gibi e, ve bu, bu çiçeğin bak yapraklarını gördün mü? Ortasında sen varsın. Böyle bir çiçek gibi yeniden doğacaksın. Burada bir yunus balığı var. Bak bu çiçeğin altından atlıyor gibi. Şurada bir aydınlık kapın var. Şurada birisiyle birbirinize sarılmışsınız ve gelecekle ilgili güzel güzel hayaller kuruyorsunuz. Ve burada bir tüfek çıkmış. Büyük ses getiren bazı haberler gelecek. Şurada hanene doğru yönelmiş olan birisi var. Bir bayan bir erkek gibi sanki. Bu erkeğin elinde bak bir şey var. Sanki böyle bir çanta gibi bir şey getiriyor. Bak buradaki de elini açmış. Burada dua ediyor sanki. Burada bir artı, olumlu olumlu gelişmeler olmaya başlıyor. Uzun bir yol. Ya sizin geleniniz olacak. Bak burada bir araba çıktı dedik ya. Ya sizin bir geleniniz olacak ya da siz bir yola gideceksiniz.
Sanki bana göre geleniniz olacak gibi ama bilmiyorum. Gideceğiniz yollar da var ama bu yol değil yani. Bakın gene güzel bir kuş. Sanki böyle bir deniz kızı gibi bir çok kısmetleriniz var. Bolluğunuz, bereketiniz giderek artmaya başlıyor. Artık böyle var ya, e, hep diyoruz ya şükredin, şükredin, şükredin. Zaten Kur'an'da bile yazmıyor mu ne kadar az şükrediyorsunuz diye. Bilsek ki o şükretmenin bize neler getirdiğini, değil mi? Bak burada gene bir deniz kızı gibi bir şey var. Bunlar senin sıkıntıların ama güzel bir yol açılıyor. İnşallah bunların hepsini atacaksın, gidecek. Arkadaşlar, canlarım benim. Başka da bir şey çıkmamış. Bugünlük de bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah gönlünüzden geçen neyse, neye ulaşmak, neyi elde etmek istiyorsanız Rabbim hayırlısıyla en güzel şekilde versin onu size. Seviyorum sizi. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.